Günahlarımız sebebiyle dünya sallanıyor Müslümanlar. Günahlarımız sebebiyle nelerle karşı karşıya geliyoruz? Bunların çaresi Estaizu billah. Ya eyyühellezine amenüsta'inu bis sabri ve salah innallaha ma'as sabirin. Peki Allah-u Teala Hazretleri bu afetlerle bizi imtihan ettiğinde biz neler yapıyoruz Müslümanlar? Kahvelerimiz dolu mu ağzına kadar? Meyhanelerimiz dolu mu ağzına kadar? Allah'a isyanın olduğu her yer ağzına kadar dolu ve camiler bomboş mu Müslümanlar? O zaman diyoruz ki ya Rabbi yetmedi bize, daha gönder Allah'ım. Yetmedi bize, biraz daha ya Rabbi. Peki ne yapmamız gerekir hocam? Ya eyyühellezine amenu, ey iman eden kullarım, iste'inu, Allah'tan yardım dileyin. Allah'tan yardım isteyin. Neyle? Bis sabri ve salah. İçinde bulunduğunuz duruma sabretmek suretiyle ve namazlarınızla Allah'tan yardım isteyin. Namazla Allah'tan yardım isteyeceğiz Müslümanlar.